Bu güzel gün batımını izlemek ister misiniz? Didim Mavişehir Mahallesi'nde havuzlu bir site içerisinde bir apartman dubleksi tanıtacağım. Buyurun birlikte incelemeye alalım.
I can't do nothing with you.
O gördüğünüz gün batımını rahatlıkla salon mutfak bölümünüzden izleyebilirsiniz. Evimiz iki artı bir ters dubleks. Giriş katında bir salon, mutfak, banyo tuvaleti. Üst katında ise her ikisi de ebeveyn banyolu yatak odaları ve de geniş bir balkonu var. Bu arada evimiz eşyalı satılacaktır. Fiyatımız ise altı milyon beş yüz bin Türk lirası. Burası ve daha fazlasını görmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
I can't do nothing with you.
I can't do nothing with you.